Doğu Akdeniz'de büyük oyun. Atina, Türkiye'yi köşeye sıkıştırmak için harekete geçti. Mesaj çok net. Ya masaya gel ya da bölgede yalnız kal. Yunanistan'ın yeni diplomatik girişimi. beş çarpı beş Kıyı Devletleri Forumu. Bu sıradan bir toplantı değil. Atina, bu forumu A B D'nin Orta Doğu ve Akdeniz'deki yeni stratejisinin bir parçası haline getirdi. Yani hem Washington'ın desteğini alıyor, hem de Türkiye üzerinde diplomatik baskı kuruyor. Kimler davetli? Beş kıyı devleti. Türkiye, Yunanistan, Mısır, Libya ve Güney Kıbrıs. Yunanistan, bu hamleyle bölgede istikrarı sağlayan lider pozisyonuna geçmek istiyor. Peki, asıl amaç ne? Diplomasiden çok bir tuzak kurmak. Ya Türkiye'yi bu masaya oturtup kendi kurallarına uymaya zorlamak ya da gelmezse diyaloğu reddeden, uzlaşmaz taraf ilan edip izole etmek. Yunan analistler bu planın ardında A B D'nin enerji diplomasisi olduğunu söylüyor. Atina'nın hedefi, A B D'nin kurduğu yeni Akdeniz denkleminde vazgeçilmez bir merkez olmak. Forumda resmi olarak çevre, göç gibi konular konuşulacak dense de, perde arkasında iki kritik başlık var. bir. Bölgesel enerji koordinasyonu ve iki. Deniz yetki alanları anlaşmazlıkları. Bu forum, Türkiye'nin bölgedeki enerji ve güvenlik adımlarını sınırlama girişimi. Atina, artık masayı kendisi kurmak istiyor. İkili ilişkiler çok gergin. Geçen haftalarda Lüksemburg'daki Yunanistan-Türkiye Dışişleri Bakanları Gerapetritis-Fidan görüşmesi çok gergin geçti. Atina, iki yıllık yumuşama dönemi bitti mesajını veriyor. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in, Türkiye'nin SAFE savunma mekanizmasına katılımını veto ederiz çıkışı, bu sertleşmenin en açık kanıtı. Türkiye'nin karşısındaki ikilem. Bu davete katılırsa, Yunanistan'ın kurduğu bu masayı meşrulaştırmış olacak. Reddedip katılmazsa, uluslararası alanda uzlaşmaktan kaçan taraf olarak gösterilecek. Atina, bu planı Avrupa Birliği'nin yeni Akdeniz Paktı'yla birleştirerek daha da güçlendiriyor.
Amaç, hem A B'den hem de A B D'den aynı anda destek alıp elini tamamen güçlendirmek.
Bu hamle sadece bir masa kurmak değil. Bu, Atina'nın Doğu Akdeniz'deki varlığını sürekli kılma ve Türkiye'yi çok taraflı platformlar içinde sınırlama politikası. Sonuç, mesele artık iki komşu arasındaki işbirliği değil. Mesele, A B D'nin yönlendirdiği bu yeni düzende kimin kuralları koyacağı. Türkiye'nin atacağı bu kritik adım sadece Atina'yı değil, tüm bölgenin geleceğini belirleyecek.